Bilge Karasu ve Ferhan Şensoy'un arasına kara kedi girdi desek yanlış olmaz. Aslında ikilinin arasının bozulmasının sebebi de gerçekten bir kedi. Bilge Karasu hayatı boyunca pek çok kedi beslemiş, hayvanlara çok düşkün bir isim. Onun Mırık, Bibik, Sekiz, Bıyık, Ferenç gibi kedileri olmuş. Özellikle Ferenç daha on yedi yaşındayken ailesinin zoruyla bırakmak zorunda kaldığı kedisi. Ayrı bir yere sahip. Hatta onun kedi Macarcası konuştuğunu bile düşünüyormuş. Aradan yıllar geçer, Ferhan Şensoy Bilge Karasu'yu ziyaret etmek ister. Aslında amacı Karasu'nun Sevilmek adlı metnini tiyatro oyununa dönüştürmektir. Eve gelir, baş köşeye oturan kediyi fark eder. O an anlar ki aslında bu evde Bilge Karasu değil, kedi ev arkadaşı ile birlikte yaşamaktadır. Karasu'nun kedisi ayaklarımın arasında dolaşmaktaydı ve benim için çok da önemli olmayan bir şey o sırada gerçekleşti diyecektir. Kedinin ayağına basmışım. Kedi avazı çıktığı kadar bağırıp kaçar. Karasu telaşlanır. Acaba kırıldı mı, incindi mi, kedi ambulans mı çağırsak diye söylenmeye başlayınca ben durumun ciddiyetini anladım, izin isteyip evden ayrıldım. Bir daha da Karasu'ya gidip bu konuyu konuşamadım diyecektir. Oturacak, Senin kedini ben sevmek zorunda mıyım adlı metni yazacaktır.